Podcast dinle, son dakika.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na bağlı TÜRASAŞ Sakarya Bölge Müdürlüğü'nde milli elektrikli tren setinin üretim ve test çalışmaları devam ediyor. Gerekli tasarım değişikliklerinin sağlanmasıyla saatte 225 km hıza çıkılabilecek. Yıl sonunda çalışmaların tamamlanması hedefleniyor. İngiltere Kraliçesi 2. Elizabeth'in ölümü, hükümdarı olduğu Yeni Zelanda'da ve Avustralya'da Cumhuriyet tartışmalarını canlandırdı. Yeni Zelanda Başbakanı Ardern, ülkesinin önünde sonunda Cumhuriyete geçeceğine inandığını ancak hükümetin yakın zamanda yönetim değişikliğine ilişkin plan yapmadığını söyledi. Avustralya Başbakanı Albanese ise yeniden seçilirse İngiltere'den ayrılmak için bir referandum düzenleyebileceğini aktardı. High School Musical serisi ve Baywatch filmiyle tanınan ABD'li oyuncu Zac Efron, agorafobisi yani alan korkusu olduğunu ve evden çıkamadığını açıkladı. 2017 yılında rol aldığı Baywatch filmindeki görünümüne ulaşmak için çok çabaladığını belirten Yıldız, depresyona girdiğini söyledi. Ünlü yönetmen Ferzan Özpetek, 79. Venedik Film Festivali'nde onur ödülünün sahibi oldu. Twitter'ın Musk anlaşmasını zora sokabilecek isimlerden Peter Zatko ile anlaştığı ortaya çıktı. Şirket, Ocak ayında işten çıkartılan Zatko'ya kayıpları nedeniyle 7 milyon dolar ödeyecek. Eski güvenlik şefi Zatko, Musk'ın davasında tanık olarak dinlenecek.
Spor.
Arda Turan yayımladığı bir YouTube klibiyle futbolu bıraktığını açıkladı. Turan futbolu bıraktığını artık kramponları asma vakti sözleriyle duyurdu. İspanyol golcü Diego Costa, Premier Lig ekibi Wolverhampton Wanderers'a transfer oldu. ABD Açık Tenis Turnuvası tek erkekler finalinde Norveçli rakibi Casper Ruud'u yenen İspanyol tenisçi Carlos Alcaraz şampiyon oldu. 19 yaşındaki İspanyol tenisçi Sampras'ın ünvanını da ele geçirdi.
Podcast dinle.